Herkese merhaba, Teknoküpür YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yine sizlere bu hafta kripto para dünyasında ne tarz gelişmeler oldu bunlardan bahsedeceğim. Vakit kaybetmeden bu gelişmelere hep birlikte göz atalım. İngiltere merkezli Standard Chartered isimli banka Bitcoin ve Ethereum spot işlemlerini başlatacağını açıkladı. Yıllardır airdrop'u beklenen ve yaklaşık 3 yıldır yatırımcılar tarafından airdrop işlemleri yapılan ZKSYNC yani ZK isimli kripto parasıyla bildiğimiz kripto para projesi airdrop'unu düzenledi. Ancak bu airdrop büyük bir hüsranla sonuçlandı. ZK projesi de bu hafta içerisinde Binance borsasında listelendi. Bu haftanın belki de en çok ses getiren gelişmesi BtcTurk'ün siber saldırıya maruz kalması oldu. Bu saldırıda yaklaşık 55 milyon dolar değerinde kripto paranın çalındığı ortaya çıktı. Çalınan kripto paraların büyük bir bölümünü ise AVAX oluşturuyor. Bu siber saldırıdan sonra AVAX'ın fiyatında da kayda değer bir düşüş yaşandı. Saldırganın çaldığı AVAX'ları sattığı da biliniyor. Yakında da bu konuyla ilgili detaylı açıklamaların btcturk tarafından yapılması bekleniyor. Bu haftanın kripto para haberleri bu kadardı. Umarım bu anlattıklarımın sizlere faydası olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak, videomuzu beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca Google'a Teknoküpür yazarak da internet sitemizi ziyaret edip tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.